Herkese merhaba. Huzurlu, mutlu günler dilerim arkadaşlar. Akrep erkekleri ve akrep kadınları için Şubat ayı iki bin yirmi bir Lenormand enerjilerini nasıl görüyor? Onlar için açılım yapıyoruz şimdi. Bakalım akrep erkeklerini ve akrep kadınlarını ne bekliyor? Şubat ayı iki bin yirmi bir genel enerjileri, durumları nelerdir? Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemlidir. Ee, bir de şunu söyleyeyim, açılım genel olduğu için herkes de aynı etkiyi gösteremez arkadaşlar. Biz bir örnek üzerinden yürürüz. Siz herkes kendi durumuna uygun olarak e, alıntılar yapabilir, bu açılımdan faydalanabilir. Arıyoruz akrepleri. Akrepleri bakalım önce kadın mı erkek mi kendisini gösterecek akreplerden hangisi öne çıkacak? Evet, kadınlarımız geldi. Akrep kadınlarımız geldi. Akrep erkeklerimizi de bulalım. Ona göre açılımımıza başlayalım. Evet, akrep erkeklerimizi de bulduk. Ve açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdilik erkekleri alıyoruz kenara. Kadınlarla başlıyoruz. Akrep kadınları. Gözüküyor. Evet. Evet arkadaşlar, akrep kadınlarının gündeminde yuva duruyor. Ee, bir an, e, bu yuva işte olabilir, aşkta olabilir, ailede olabilir, yaşadığı e, evde olabilir. Bir yuva inşa etmeye çalışıyorlar. Gündem budur, merkez kart budur akreplerde. Ee, karı kocadır, çocuklarıdır, bu olabilir. İş yeri ise iş yerinde e, kendisi gibi eşit durumda olan bir e, iş arkadaşıdır ve altta e, uzman, onların altında olan işçiler olabilir. Genel olarak e, böyle merkezlerini bir yuva inşa etmek, bir şey inşa etmek kapsıyor. Başlarında bir tabut duruyor. Tabut bir bitiştir. Bir şey sona ermiş. Bu geçmişe e, geliyor bu kart. Bir şey bitirmişler. Evet, zorlu olmuş bu bitiş. Bunu kapatmak çok kolay olmamış bu durumu. Üstünü örtmek, kapatmak ama e, akrepler evet bu durumu artık kapatmışlar. Önlerine bakıyorlar. Ee, Bir mektup var, bir resmi yazı veya bir e, mesaj, bir e, mektup gelmiş yakın geçmişte. Uzun zamandır bir yere demir atılmış, o yerinden kıpırdamayan bir olaymış bu. Ee, belki üstü kapalı bir olaymış, bitmiş bir olaymış. Oradan bir yazı, bir mektup, bir haber geliyor akreplere. Akreplerde böyle bir e, kıpırdamıyorlar yerlerinden, böyle bir demir atıp duruyorlar. Bu geçmiştir. Şimdiki durumlara bir aydınlama yaşıyorlar akrepler. Çok güzel, hoş haberler geliyor akreplere. Artık aydınlanıyor. Bu tabut geçiyor, bitiyor. Bir aydınlanma, bir güneş doğuyor, bir şans gülüyor yüzlerine akreplerin. Ve akrep kadının tam da yanına çıkmış bu kart. Güzel bir şeydir. Yuvayla, birliktelikle alakalı bir durumdur. Çok umutlar, güzel günlerin gelmesini e, bekliyorlardı. Zaten de geliyor. Fakat burada bir şey var. Kötü bir şey değil bu asla. Üçlü bir durum var burada. Üçlü durum şudur. Üç kişi olayın içinde olabilir. Bu ailenin içinde de olabilir. Bu konuşmalarda, sohbetlerde bu kuşlar konuşuyorlar sürekli. Kaynana olur, görümceler olur, anne olur, kız kardeşi olur, çocukları olur, büyük yetişkin çocukları varsa akreplerin böyle bir durumda olabilir. E, e, yalnız bunlar birbirlerine e, köşede çıktıkları için bu kartlar, şöyle diyeyim, e, bir demir atılmış, yerinden kıpırdamayan bir olay olmuş. O olay kapanmış. Şimdi konuşmalar gidiyor ve akrep kadını kendisi artık önüne bakıyor. Yanında sadık vefalı bir arkadaşı var. Bu bir erkek de olabilir. Bu normal bir arkadaş da olabilir. Ama her kimse bu. Yanındaki insan çok sadıktır. Bir anlamı budur. Diğer anlamı kartın beklemedir. Bekliyor burada. Bir şey inşa etmiş, bir şey aydınlanmış, aydınlanma yaşamış. Bir şey üzerinde çalışıyor, umut ediyor her şey iyi olacak, düzelecek. Konuşmalar var bu mevzu etrafında ve akrep kadını bekliyor ne olacak diye. Peki bu sadık bekleyiş akreplere ne getirecek Şubat ayında? Sadık bekleyiş akreplere ne getirecek Şubat ayında? Gizlidir, şimdilik gizlidir, açılmıyor tam olarak, akrepler bilmiyorlar ne olacağını. Kitap kapalıdır çünkü arkadaşlar. Onun için e, e, kötü şeyler bitiyor. Aydınlanma var, yenilenme var, sadakat, vefa var, konuşmalar gidiyor. E, fakat şu an Şubat ayı içinde bu durum kapalıdır akreplere, tam olarak önlerini göremiyorlar, ne yapacaklarını bilemiyorlar veya veya gizli tutuyorlar bu olayı etraftan.
Her neyse durumları gizli tutuyorlar. Şu anda tam olarak açılmıyorlar. Bu e, akrep kadınlarınındı. Şimdi akrep erkeklerine bakalım. Akrep erkekleri. Akrep erkeklerinin gündemini ün, başarı, yükseliş. Şu anda e, meşgul eden durumlar budur. E, evet, karanlıktır, aydır, önlerini göremiyorlar. Nereye, nerede bulundukları tam olarak önlerine ne çıkacak bilmiyorlar akrep e, erkekleri. Ama her neyse durumları bunlara ün, e, başarı getiriyor. Merkezi, merkez budur. Ee, e, ilk kartları yüzük anlaşmadır. Birileriyle bir anlaşmaları olmuş akreplerin. Bu iş olabilir, aşk olabilir, e, aile olabilir. E, geçmişte kalıyor bu ama. Şubat ayında bu daha önce olmuş bir şeydir. Bir anlaşma var, bir sözleşme var. Akrep bu sözleşmeye bakıyor, akrep erkeği. Fakat e, önündeki kart bulutlardır. Bulutlar, bulutların dağılması lazım ki akrep bu anlaşmadan ne beklediğini veya ne elde edeceğini bilsin. Şu an öyle bir durum yoktur. Çünkü bulutlar e, akrebin önünü kesiyor. Şu, Şubat ayı boyunca akrep e, bulutları dağıtamıyor şimdilik. E, buradaki bu anlaşma e, iş yeri de olabilir veya iş yeriyle bağlı, çalıştığı yerle bağlı bir durumda olabilir. E, bir yol çıkmış geçmişte akrebe, akrep erkeğine bu yolda, işle alakalı bu yolda güzel böyle bir atılım, bir başlangıç, bir yenilenme yaşamış ve orada bir anlaşma olmuş, bir birliktelik olmuş. Dediğim gibi bu işte olur, aşkta olur, özel hayatta olur. Geçmişte kalıyor bu ama yol, başarı ve anlaşma geçmişte kalıyor. Şu an ün ve sosyal çevre, sosyal çevre her türlü alandır, açık alandır. Şu anda, şu anki durumları evet, başta kendileri duruyorlar. Ortada e, bunlara gelecek ün duruyor. Ama dediğim gibi ün şu anda karanlıkta, üstü bilinmiyor, gözükmüyor. Olacağı olmayacağı malum değil. Akrepler için karanlıktır. Ve bir sosyal çevre var. Burada sosyal çevre her türlü bağ, park, açık alan, internet, böyle bir durum var. Geleceğe baktığımızda Şubat'ın sonuna kadar Bulutlar kendilerini koru duruyorlar burada. Bulutlar bir yere kıpırdamıyor. E, akrepte buluda değil, yüzüğe bakıyor hala, bu anlaşmaya bakıyor. Bir yol ayrımı var. Akrepler bir yol ayrımındalar. Hangi yolu seçeceklerini tam olarak bilmiyorlar ve bu yol ayrımı onlara e, e, resurslarını kaybetme getiriyor. Yani fareler resursları tüketiyor. Maddi manevi e, enerjiyi tüketiyor. E, köşe kartlara baktığımızda bir anlaşma var. Orada bir kayıplar yaşanmış. Yeni bir yol vardı olmuş. Bu yeni yolun e, şimdilik önü bulutlardır. Ve akrep oradan ne geleceğini tam bilmiyor. Peki bakalım bu bulutlar dağılacak mı? Akrepler için Şubat ayında yok. Dağ çıktı size. Dağ engeldir. Evet, e, bu dağ, e, bulut ve yol ayrımı akreplerde olduğu gibi bu durum akrep erkeklerinde devam ediyor arkadaşlar. Hmm, e, genel olarak kötü bir şey değil. Sadece e, dikkat etmeniz gereken şey, burada sizi zorlayan, sizi e, tüketen öyle bir durum yok aslında. Bir tek bu fareler var. Enerjetik olarak sizi tüketiyor. Engeller var ama merkez kart güzeldir. Sosyal e, kartınız da güzeldir. E, güçlü olmaya çalışın, sabırlı olmaya çalışın. Şubat bir aydır sadece. E, Mart ayında açılımınız inşallah daha güzel gelir. E, kendinize iyi bakın. Parmaklarınızı bekliyoruz. Lütfen abone olmayı kanalımıza unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.